Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Doğru söylüyorsun. Şimdi Beşiktaş'ın sakatlıklar olmadığında bir kadro yapsan Kenan'ı Gökhan'ı on bire yazmazsın. Hani ligdeki statüden dolayı, hani üç tane mecburi Türk oyuncudan dolayı belki üçüncü olarak düşünebileceğin isimler. Ama bu oyuncular şunu bilmeli. Önlerinde N'Koudou, Larin, Ghezzal gibi oyuncular varken böyle maçlarda fırsat gelecek sakatlıklardan ya da rotasyondan dolayı hazır olmalılar. Gökhan geçen sene mesela hazırdı. Aboubakar'ın o son on maçlık olmadığı dönemde geri geldi, forvet oynadı, geri geldi, kenarda oynadı, iyi işler yaptı. Ama bu sene Gökhan yok. Kenan Karaman zaten Beşiktaş'a gelirken bence bir eksi iki puanla başladı. Neden? Özellikle Avrupa Şampiyonası'nda milli takımda oynaması, istenilen performansı göstermemesi, beklentilerin altında kalması, her gün sosyal medyada gündem olması ki olumsuz anlamda gündemde bu. Kolay değil. Birden Beşiktaş'a geldi. Evet, Türk oyuncu statüsünde düşünüldü. Normalde Kenan iyi olsa katkı verebilir mi? Verebilir. O kadar da hani bu kadar kötü oynadığı kadar bahsedilecek bir kötü futbolcu demem. Ama burası Beşiktaş. Burada ilk çıktığın maçta elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Çünkü
Çok özür dilerim, araya şöyle gireyim. Çünkü unutmayın, Gökhan, Oğuzhan, Salih, tabii ki Josef ve Pjanic de vardı. E, maçın bölümünde Pjanic de vardı.
otuz ikide sakatlandı Pjanic.
Evet, sakatlanana kadar ama erken tabii bir değişiklik. Kenan bunlarla oynuyor. Ama şimdi yani Ghezzal'ın olduğu, e, belki Teixeira'nın oynadığı, e, orta sahada ne bileyim Atiba'nın da oynadığı, daha ideal bir e, işte N'Koudou'nun oynadığı falan daha ideal bir on birde, Larin'in oynadığı on birde Ghezzal, e, özür diliyorum, Kenan oynasa Batshuayi yerine belki de farklı e, pozisyonlara da girebilir. Şimdi öyle de değerlendirmek mi lazım?
Ben de şunu söyleyeyim. Bak, farklı pozisyonlara girebilir dedin ya.
Aha.
Kenan pozisyona girdi, atamadı. Sıkıntı orada.
Hmm.
Ghezzal da verse atamayacaktı. Batshuayi de verse atamayacaktı. Kenan maçın en kritik anında pozisyona girdi. Değerlendiremedi zaten. Sıkıntı orada. Hani Pjanic'le oynadım, Batshuayi'yle oynadım, Ghezzal pas verdi olayı değil.
Fark etmez diyorsun. Zaten girdi çünkü.
Kenan'ın Kenan'ın kendi bireysel performansıyla alakalı bir durumdu. Şimdi maça çıkmadan önce bu kadar eksik olan Beşiktaş bir puan alsa bence herkes iyi derdi. Maç önündeki de baktığında Altay'ın son dönemlerdeki formu, özellikle ikinci yarıları çok iyi oynaması, maçın sonuna kadar mücadele etmesi, Bamba'nın çok formda olması ki bence şu an Türkiye Ligi'ndeki en iyi sağ kenar.
Kapel, Bamba.
Hani geçen sene Rosier Ghezzal ikilisi konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Bu sene de Cebrail Kapel ikilisi gerçekten muhteşem bir performans gösteriyor. Bir de deplasmanda oynuyorsun, içeride kendi seyircisi önünde Mustafa Hoca tecrübesiyle Bir puan bile bence Beşiktaş için iyi düşünülebilirdi. Ama orijinal ilk on bir sakatlıklar olmasa zaten o kadrosu Beşiktaş'ın şu an hani Trabzon'la beraber ilk sıraya yazabileceğim kadro. Bunu çünkü gösterdiler. Antalyaspor maçının ikinci yarısında, Adana Demirspor maçının ilk yarısında hani sakatlıklar olmadan oynayan Beşiktaş bu ligde en büyük şampiyonluk adayı olduğunu gösterdi. Ama yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz kişilik kadrolar kurulduğunda ister istemez de işin içine Türkiye Kupası, Şampiyonlar Ligi, lig, sakatlıklar, kart cezaları girdiğinde senin yedek oyunculardan alacağın performans da önemli.
Beşiktaş'tan sakatlık açıklaması. Beşiktaş'ta Altay maçında yaşadığı sakatlık sonrasında oyuna devam edemeyen Miralem Pjanic ve arka adalesinde ağrı hisseden Atiba'da gerilme ve ödem tespit edildi. Siyah beyazlarda ayrıca Kenan Karaman'ın da sol el ikinci parmağının kırıldığı açıklandı. Ayrıca daha önceki testi negatif çıkan ancak semptom göstermesi nedeniyle karantinaya alınarak İstanbul'a gönderilen İspanyol stoper Francisco Montero'nun da İstanbul'da yapılan test pozitif çıktı. Beşiktaş'ta Atiba ve Miralem Pjanic en az on gün yok. Süper Lig'in yedinci haftasında Altay'a iki bir mağlup olan Beşiktaş'ta sakatlar kervanına Pjanic ve Atiba da dahil olmuştu. Karşılaşma sırasında sakatlık yaşayan iki futbolcudan siyah beyazlara kötü haber geldi. Miralem Pjanic ve Atiba'nın salı günü Ajax ile oynanacak Şampiyonlar Ligi maçında forma giyemeyecekleri öğrenilirken A-Spor'un haberine göre en az on gün sahalardan uzak kalacakları belirtildi. Öte yandan Altay maçında sakatlığı nedeniyle oyuna devam edemeyen Miralem Pjanic siyah beyaz taraftarlara mesaj gönderdi. Boşnak futbolcu sosyal medyadan yaptığı paylaşımda yakında görüşeceğiz kara kartallar ifadesini kullandı. Beşiktaş'a Ajax maçı öncesi müjdeli haber. Şampiyonlar Ligi'nde salı akşamı oynayacağı Ajax maçının hazırlıklarını sürdüren Beşiktaş'a sakat bazı isimlerden müjdeli haber geldi. Son günlerde sakat oyuncuların fazlalığından müzdarip olan Beşiktaş'a üç isimden iyi haber geldi. Kulüpten yapılan paylaşıma göre siyah beyaz takımın gerçekleştirdiği son idmana Michy Batshuayi, Alex Teixeira ve Necip Uysal gibi oyuncular da katıldı. Kanadalı golcü Kyle Larin de düz koşu yaptı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde C grubundaki ikinci maçında Hollanda ekibi Ajax'la karşılaşacak olan Beşiktaş ilk mücadelesinde sahasında Borussia Dortmund'a iki bir mağlup olmuştu. Ajax ise Sporting Lisbon'u beş bir yenmişti. Beşiktaş Kayserispor'dan Hayrullah Erkip'i transfer etti. Yukatel Kayserispor'un U on dokuz oyuncusu Hayrullah Erkip bu sezon Doğan Alemdar ve Emre Demir'den sonra Kayserispor altyapısından yetişip başka takıma transfer olan üçüncü futbolcu oldu. Beşiktaş'ı on dokuza transfer olan ve kendi yaş kategorilerinde milli takım formaları da giyen Hayrullah Erkip, dokuz senedir formasını giydiğim Kayserispor'dan ayrılmış bulunmaktayım. Üzerimde emeği olan Kayserispor camiasına sonsuz teşekkür ederim. Benim için yeni bir hedef, yeni takım, yeni heyecan, yeni bir kariyer başlangıcı. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın ifadelerini kullandı.
Taraftar Serdar Saatçı'ya hayran kaldı. Yeni bir yetenek kazandık. Eksikler nedeniyle Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın Altay maçında ilk on birde görev verdiği Serdar Saatçı'nın performansı taraftardan tam not aldı. Atiba ile birlikte savunmanın göbeğinde forma giyen ve ilk kez Süper Lig sahnesine çıkan on sekiz yaşındaki futbolcu sahada kaldığı doksan dakikada performansıyla öne çıkan isimlerden oldu. sekiz top uzaklaştırma, iki top çalma, yüzde seksen üç isabetli pas oranıyla oynayan Serdar beş ikili mücadelenin üçünü kazanırken dört de hava topu aldı. Sabahın derlediği habere göre siyah beyaz futbol severler genç oyuncu için helal olsun Serdar'a, maçı kaybettik ama yeni bir yetenek kazandık, harika oynadı, alkışı hak ediyor, Beşiktaş altyapısından çıkan bir elmas gibi parlıyor yorumlarını yaptılar. on dört Şubat iki bin iki tarihinde İstanbul'da doğan Serdar Saatçi futbola Bayrampaşa altyapısında başlarken iki bin on dörtte on bir yaşındayken Beşiktaş altyapısına katıldı. bir doksan boyundaki on sekizlik genç stoper Altay maçı ile birlikte Süper Lig'deki ilk karşılaşmasına çıktı. Altay maçına kadar A takım formasını yalnızca bir kez giyen Serdar, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Beşiktaş'ın Türkiye Kupası beşinci tur maçında oynadığı Tarsus İdman Yurdu karşılaşmasına sonradan dahil olmuştu. Sergen Yalçın maçın ardından kötü haberi verdi. İşte o sözler. Kötü oynamadık. İkinci yarı oyun bizim kontrolümüzdeydi. Farkı da açabilirdik. Neredeyse hiç pozisyon vermediğimiz bir yarıda iki gol birden yedik. Kazanıp devam edebileceğimiz bir oyunda beceremedik. Çözümler yaratmamız gerekiyor. Sakat futbolcuların durumu devam edecek gibi duruyor. Pjanic'in salı ve cumartesi günü oynayacağını düşünmüyorum. Sezonun başında bu kadar arka arkaya maça çıktığınızda kolay olmuyor. Rotasyon yapınca rotasyon mu yapılır deniyor. Mutlaka bütün takımı kullanmamız gerekiyor. Biz bir takımız. Yoğun maç temposunda sakatlıklar normal. Zor bir süreç ama bunu da atlatacağız. Rosier dönecek, Necip dönebilir, Larin ve Batshuayi döner. Onları alır, buradakilerle birleştirir devam ederiz. Yapacak bir şey yok dedi.